Şimdi ise Teknasyon'a staj döneminde başlayıp daha sonra pek çok uygulamanın mobil yazılımcısı olan Ceren'i mikroservis ve jenerik altyapılar kullanarak modern projeler geliştirme konu başlıklı sunumu için davet ediyorum. Hoş geldin Ceren.
Merhaba Buse.
Sunumunu paylaşıyorum, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba herkese. Bugün sizlerle mikroservis ve jenerik altyapılar kullanarak modern projeler geliştirme konusundan bahsetmeye çalışacağım. Biz yazılım geliştiriciler için oldukça önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ben. Umarım sizlere de katkısı olur. Dilerseniz sunuma başlayalım. Evet, ilk olarak mikroservis nedir? Mikroservis mimarisinin basitçe bir tanımını yapacak olursak, yekpare bir sistemin her biri bağımsız olarak çalışan ve açık protokoller vasıtasıyla birbiriyle iletişim kuran küçük servislere ayrılmasıdır diyebiliriz. Resimde de görüldüğü gibi her bir mikroservis ayrı bir proje. Her biri bağımsız çalışır ve ayrı görevleri vardır. Aslında bunu parça bütün ilişkisi olarak da düşünebiliriz. Bir bütünü yönetmek çok zorken küçük, kendini yöneten parçalara bölüp hepsini orada ortak bir merkeze toplamak çok daha yönetilebilir bir sistem haline geliyor. Buna takım örneğini de verebiliriz aslında. Şöyle düşünelim, bir şirkette projeleri geliştirecek takımlara ayrılır. Her takımın kendi projesi vardır. Ve aslında biz şöyle düşünebiliriz. Bu takımlar aslında kendisi küçük bir şirketler gibi kendi otonom yönetim şekilleri vardır. Ama aynı zamanda hepsinin toplamı da şirketin bütününü oluşturuyor. Aslında biz bu yapıyı hayatımızın birçok yerinde de farkında olmadan kullanıyoruz. Diğer bir kavram olan jenerik altyapı ise şu şekilde açıklıyoruz. Bazı senaryolarda farklı türler için aynı işi yapan birden fazla fonksiyon ya da metodun yazılması gerekebilir. Tüm bu fonksiyonları tek tek yazmamak için jenerik mekanizmasını kullanıp tabiri caizse bir tane şablon yazarız. Derleyici bizim yerimize türden bağımsız diğer türler için gerekli işlemleri yapar. Şimdi özetleyecek olursak, jenerik yapılar değerin veya değerlerin türünden bağımsız olarak işlem yapmamızı sağlayan yapılardır. Bu yapılar sayesinde benzer işlemleri tek bir işlem haline getirebilmek mümkün. Peki bu jenerik altyapılar bize başka neler sağlar, beraberinde neler getirir diye soracak olursanız, jenerik altyapı kullandığımızda fazla kod yükünden de kurtulmuş oluruz düşündüğümüzde ve böylece daha okunur ve daha sürdürülebilir kod elde etmiş oluruz.
Elbette ki her yazılımcı temiz kodlarıyla anılmak ister. Yani diğer geliştiriciler kodlarını incelediğinde wow, hani ne kadar güzel kodlar gibi sözler duymak ister. Yani bu sebeple de aslında jenerik altyapıyı kullanmak önemli olabilir diye düşünüyorum. Evet. Bu slayttan itibaren aslında sunumu ikiye ayırdığımızı düşünebiliriz. Avantajlar, mikroservis mimarisinin sağladığı avantajlar ve dezavantajlar olarak. İlk olarak ben mikroservis mimarisinin sağladığı avantajlardan bahsetmek istiyorum. Teknoloji çeşitliliği, dirençlilik, ölçekleme, deployment kolaylığı, organizasyonel uyum, reusability'yi optimize etme. Teknoloji çeşitliliği, her bir mikroservis içinde farklı teknolojiler kullanmaya karar verebiliriz. Mikroservis mimarisi her bir iş için doğrudan aracı seçmemize olanak tanır. Monolit projelerde bir dil üzerinden bağımlılık olduğu için o dili kullanacak kişileri bulma, sadece o dil üzerinden hareket alanı gibi bir durum söz konusu olur. Mikroservise geçtiğimiz zaman bu konuda bir bağımlılık olmadığından mikroservis kendi içerisinde kendini yönetip istediği dili kullanabileceği için dil çeşitliliğini ve aynı zamanda yazılım çeşitliliğini de beraberinde getiriyor, doğuruyor diyebiliriz. Aslında bu hem avantaj hem dezavantaj olarak da değerlendirilebilir. Avantaj çünkü çeşitli teknolojiler kullanılabiliyor, buna imkan tanıyor. Dezavantaj olarak ise şu şekilde değerlendirebiliriz. Monolit olsa mesela tek bir tipte programcıları toplayıp yani aynı dili bilen yazılımcılar ile yola devam edebiliriz. Diğerlerinde bu konu daha fazla kaynağa, kaynaktan kastım insan kaynağına ihtiyaç olduğunu gözlemliyoruz. Ama özetleyecek olursak mikroservisler birbirinden bağımsız ve tek bir işe odaklanmış projeler olduklarından her bir servisi farklı bir programlama diliyle geliştirmek mümkün. Bu da uygulamanın bir programlama diline olan bağımlılığını ortadan kaldırıyor diyebiliriz. Son maddemizde ise mikroservis ile teknolojiyi daha hızlı bir şekilde benimseyebiliriz ve yeni ilerlemelerin bize nasıl yardımcı olabileceğini görebiliriz.
Evet, bir diğer kavramımız ölçekleme. Büyüyen, gelişen, artan isteklere yanıt vermesi gereken bir sistemin, işlemin veya yazılımın bu isteklere cevap verme, yönetme ve sorunlarla başa çıkma yeteneğini ölçeklenebilirlik olarak tanımlayabiliriz. Ölçeklenebilirlik birçok etkene bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Yazılımların ölçeklenebilirliğini ise değerlendirirken şu kavramlara bakmak doğru olacaktır. İlk olarak sahip olduğu fonksiyonlar, kullanılan veri tabanı, kod altyapısının düzgünlüğü. Aslında buraya biraz değinmek istiyorum çünkü mikroservis mimarisi ve jenerik altyapılar tam da bu noktada oldukça faydalı olabiliyor. Yeni bir geliştirici olsanız dahi bu mimaride ve bu altyapıda çalıştığınızda aslında bu belirli kurallardan çıkmayarak daha kaliteli, daha düzgün kodlar yazmanızı sağlıyor. Aslında bu mimari sizi bunu teşvik ediyor diyebiliriz. Son olarak da bakım ve teste olanak sağlamasını da yine ölçeklenebilirliği değerlendirdiğimiz bir kavram olarak söyleyebilirim. Evet, büyük, monolitik bir uygulamada her şeyi birlikte ölçeklemek zorundayız. Bazen değiştirmek istediğimiz kısım projenin küçük bir bölümüdür. Mikroservisleri kullanarak ihtiyaç duyan hizmetleri ölçeklendirebiliriz. Buna Facebook örneğini vermek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Facebook başta üniversite arkadaşları için oluşturulmuş bir sosyal ağ iken bir anda dünya genelini kapsayan bir sosyal medya platformu oldu. Bu değişim ancak ölçekleme mümkün olduğunda gerçekleştirilebilir. Mikroservisler farklı sistemler ve platformlarda da çalışabilen servisler olarak geliştirildikleri için ihtiyaca göre pek tabii genişletilebilirler. Şimdi bir uygulama geliştirirken bu uygulamanın kapasitesine göre büyük veri tabanına ihtiyaç duyabiliriz. Ama bizim uygulamamız monolit bir yapıya sahip değil diyelim. Birden fazla modülü var. Bu modüllerden bir tanesi özellikle çok aktif kullanılıyor olsun. Örnek vermek gerekirse Instagram'ın Reels özelliği geldikten sonra bu çok kullanılan bir yapıya dönüştü. Diyelim ki kullanıcı trafiği arttı Reels tarafında. Eğer bu özellik kendi içerisinde ayrı bir modül ise, kendi veri tabanına sahipse, oradaki bir ölçekleme ile, yani uygulama genelindeki bir ölçeklemeden bahsetmiyorum, modüldeki bir ölçekleme ile biz bunu kolaylıkla gerçekleştirebiliriz.
Bir diğer kavramımız dirençlilik. Mikroservis mimarisinde projede bulunan her alan farklı bir yazılım olduğu ve kendi alanında host edildiği için hata aldığımız yer tüm sistemi etkilemez. Projenin herhangi bir servisinde oluşacak bir sorun, projenin diğer servislerini etkileyemeyeceği için sistem hala çalışmaya devam eder. Bu çok önemli çünkü uygulamanın bir yerinde oluşan hatadan uygulamanın tümünün etkilenmemesini sağlamış oluyoruz aslında. Bu da beraberinde kullanılabilirlik, iş sürekliliğini getiriyor. Yine bir örnekle açıklamak istiyorum. Diyelim ki bizim uygulamamızda support ve satın alma olarak iki tane modül var. İki adet mikroservisimiz var. Support modülünden bir hata alıyoruz. Ve bu özelliği kullanamaz durumdayız hatadan dolayı. Satın alma modülü hala aktif ama. Bu sayede kullanıcı uygulamayı kullanmaya devam edebiliyor. Fakat sadece support modülü üzerinde bu sorun devam ediyor. Diyelim ki bu yapı mikroservis yapısı değil de monolit bir yapı olsaydı, support modülündeki bu hata tüm backend'i etkileyip uygulamayı kullanılamaz hale dahi getirebilirdi. Aslında biz bu şekilde bunun önüne de geçmiş oluyoruz mikroservis mimarisini kullanarak. Bir diğer konumuz deployment kolaylığı. Mikroservis mimarisi ile yaptığımız her değişiklik kendi işi için özelleştirilmiş servislerin içerisinde olacağından bu servisin deploy'u çok daha kolay ve sistemin geri kalanından bağımsız olacaktır. Bu da bizim için deployment sürecini hızlandıracaktır. Eğer bir problem meydana gelirse bağımsız serviste problem kolayca çözülebilecek ve hızlı bir şekilde versiyonlama yapma imkanı doğacaktır. Mikroservisler ayrıca otomatize bir şekilde gerekli aşamalardan geçerek deploy edilmeli. Bu önemli. Bu aşamalar neler olabilir? Unit test, integration test, SonarQube, automation test. Yani bu aşamalardan geçtiğinde aslında projedeki kaliteyi arttırmış oluyoruz. Ayrıca ileriye dönük oluşabilecek problemlerin de önüne geçmemize yardımcı oluyor. Yine bir örnek vermek istiyorum. Yine aynı şekilde backend'i ele alalım. Monolit olduğunda herhangi bir şekilde hotfix çıkıldığında ya da CI süreçlerinde bir hata olursa işler sarpa sarabilir. Fakat bu modülün kendine ait bir sistemi varsa bu sistem oldukça kolaylaşabilir.
Reusability'yi optimize etme. Mikroservis mimarileri bağımsız olduğundan bu servislerde değişiklik yapmak, onları silmek veya başka servislere dönüştürmek, maliyetlerini yönetmek daha kolaydır. Bağımsızlık mikroservislerin temelini oluşturan en önemli etmen olarak göze çarpmaktadır. Bağımsız geliştirme, bağımsız programlama dili, bağımsız teknoloji, bağımsız test edebilme, bağımsız deploy edebilme, bağımsız veri tabanı, bu gibi özellikler aslında neyi de sağlıyor? Software reuse'a olanak tanıyor. Ayrıca tabii ki bu özellikler mikroservis mimarisinin de temelini oluşturuyor. Evet, bir diğer başlık ise organizasyonel uyum. Birçoğumuz büyük takımlar ve fazla kod parçacıkları yüzünden sorunlarla karşılaşmışızdır. Bu problemler daha ufak ekiplere ayrıldığında kontrol edilebilir hale gelir. Mikroservisler daha ufak ve uyumlu ekipler oluşturmamıza izin verirler. Bu aynı zamanda Agile metodolojisi için daha uygun bir yapıdır. Ekipler kendi mikroservislerinden sorumludur ve ihtiyaç dahilinde de sadece onlarda geliştirme yapar ve hızlı aksiyon alınmasını sağlayabilirler. Evet, şimdi biraz da mikroservis mimarisinin sağladığı dezavantajlardan bahsedeceğim. Bu mimarinin büyük avantajları olsa bile diğer mimariler gibi dezavantajları da bulunuyor. Bu yüzden oluşturulan projelerde tüm durumları göz önüne alarak doğru seçimi yapmak durumundayız. Mikroservisler monolitik uygulamalara göre geliştiriciler için farklı kompleks sorunlar getirir. Servisler arası iletişim ve uyumlu şekilde çalışması zorlayıcıdır. Yüzlerce mikroservisiniz olabilir. Bunların iletişimi güvenli ve sorunsuz olmalıdır. Mikro projelerde debug etmek zorlaşır. Bu sorunu çözmek için ise güçlü bir loglama altyapısı ve monitoring araçları kullanılmalıdır. Unit test mikroservisler için basitken integration test daha zor hale gelir. Ek olarak dezavantajlara bakım zorluğunu da ekleyebiliriz aslında. Örneğin bir tane projeniz varsa o projeden sorumlusunuz ve o projenin bakımlarını yapmakla mükellefsiniz. Ama sizin 100 tane mikroservisiniz varsa o kadar sorumluluğunuz var gibi düşünebiliriz. Yani onların güncelliğini koruduğundan, teknolojinin gerisinde kalmadığından, işletim sistemi gibi versiyonlarında bir problem yaratmadığından emin olmak gerekiyor. Ve tabii bunların güncel olduğundan, bunlarla alakadar olacak kişilerin, yani aslında yine fazla kaynak, fazla insan kaynağı doğuran bir sistem haline de gelebilir. Ve aslında şöyle bir durum da var. Mikroservis projelerini farklı takımlar yürütüyor dedik. Her bir farklı özelliğe sahiptir, farklı feature'lar taşır dedik mikroservisler için. Bu noktada aslında her takım farklı bir feature'dan sorumlu olduğundan bu noktada takım bu bağımlılığı oluşabiliyor. Diyelim ki bizim mediation ve satın alma mikroservislerimiz var. Bu iki mikroserviste farklı iki takım geliştiriyor. Bu takımların her ikisinin de proje ile uyumlu çalışma zorunluluğu var. Herhangi bir şekilde iki takımda birisi aksarsa proje aksamış olur. Yani bir takım ileride hızlı gidiyor, diğer takım deadline'ı yetiştiremiyor, beklenilen sürenin gerisinden ilerliyor. Bu durum aslında projenin işleyiş sürecini negatif yönde etkiler. Bunu grup koşması gibi de düşünebiliriz. Bu güzel bir örnek bence. Düşünelim, 10 kişilik bir grup var. Ve başlangıçtan finish'e kadar, bitme noktasına kadar birlikte koşmaları gerekiyor. Bu grubun hızını gruptaki en yavaş olan kişinin hızı belirler. Yani en yavaş kişinin hızı neyse grubun hızı odur. Aslında bir mikroservis yapısında da bu şekilde düşünmek doğru olacaktır. Evet, burada son slaytta aslında Sempro ekibi olarak kullandığımız bazı mikroservisleri görüyoruz. Ares, Kairos, Hermes, Iris, Hera ve Momus gibi. Biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum ben. Ares'in çıkışı aslında uygulamaların bir altyapıya ihtiyaç duymasından dolayı ortaya çıktı. Biz birbirine benzer açılışı olan uygulamalar geliştiriyorduk. İşte register init istekleri, benzer yapılar, benzer şekilde ilerleyen akışlar vardı. Splash, intro sayfaları, satın alma sayfaları, support modülleri gibi. Birçok aslında benzer yapının olduğu uygulamalar geliştiriyorduk ve bu uygulamalara herhangi bir şekilde bir yenilik geldiğinde diğerlerine de aynı yeniliğin eklenmesi isteniyordu. Bizim bunu tek tek eklememiz Oldukça zaman kaybı. Yani diyelim ki 5 uygulamanız var. 5'ine de birden tek tek eklenmesi gerekiyordu. Ama bunun yerine Ares gibi bir altyapı kütüphanesi geliştirildi. Artık örneğin register ya da init kısmında bir değişiklik yapılacağı zaman bütün projelere bunun kopyalanması yerine ya da bunun testlerinin yapılması yerine Ares altyapısı bağlandı. Kütüphanede yapılan değişiklik yeni versiyonun update edilmesi halinde tüm projelerde bu özellik eklenmiş oldu. Aslında en temelde bu kütüphanenin çıkış amacı altyapı ihtiyacı diyebiliriz. Diğer bir mikroservis ise Kairos. Paywall sayfalarının hem esnekliğinin hem de A/B testing yapılabilmesi fikrinden doğan bir proje bu da. Diğer bir mikroservisimiz Hermes. Hermes ise bildirim tarafını yöneten bir modül. Uygulamalar içerisinde var olan ve her uygulama içerisinde değişikliklere ihtiyaç duyuluyordu. Bunun yerine ortak bir yerden yönetilmesi gerçekleştirildi Hermes ile beraber. Hera'da yine çok fazla reklam provider'ının projelere eklenme isteği sonucu ortaya çıktı. Birden fazla firma ile çalışma fikri vardı. Bunların hepsini projeye dahil etmek yerine, ayrı ayrı projelere dahil etmek yerine bir reklam altyapısı gibi bir kütüphane oluşturuldu. İlgili provider'lar Hera'ya dahil edildi. Projelere ihtiyaca göre konfigüre edilmiş haliyle Hera'dan bu provider'ı alabilme imkanı sağlandı. Momus istediğimiz gibi konfigüre edebildiğimiz rate sayfalarını çıkarmamıza yarayan bir mikroservistir. Iris, takım içerisindeki ismi aslında Iris. Belki siz bu servisi Desk 360 adıyla duymuşsunuzdur. Iris ise uygulamalarda bir support modülü. Uygulamanıza göre bunu bir panel üzerinden konfigüre ederek fontunu, background'unu, tasarımını isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim sunumum burada bitti. Sorularınızı sorular kısmından yazabilirsiniz. Gün içerisinde hepsini cevaplayacağım. Teşekkür ederim.